Efendim? Neyiniz var?
Önemli bir şey değil. Gidelim. Gidebiliriz. Ekselansları, Nil sahilinde el koydukları bazı verimli arazileri sahiplerine geri verdik. Ancak tapınak kahinleri tecavüz ve zorbalıktan geri duracak gibi değiller.
Ömrümden geriye bir gün kalsa bile Amon'u ve kahinlerini canlı bırakmayacağım.
Niçin sorunun özüne inmiyorsunuz? Sorun bu dinin temellerinde. Asıl sorun Amon'a ve Mısır'ın diğer putlarına tapmaktır. Kurallarının eylemlerini gözetmeyen bir tanrı kullarını zorbalığa sevk eder. Bu dini değiştirmeyi düşünmelisiniz.
Amon'a tapmak Mısır'ın eski inançlarındandır. Onu değiştirmek o kadar da kolay bir iş değil.
Hatanın uzun süre devam etmesi onu haklı göstermez. Bu din Mısır'da hüküm sürdükçe bu yağma düzeni de devam edecektir.
Ekselansları, zindanda sizinle aynı fikirde olan bir genç tanıyorum. Eğer uygun görürseniz onu huzurunuza çağırayım. Ekselansları. Ekselansları.
Sarayın özel hekimi Sinoa'ya haber verin! Acele edin! Acele edin! Tamam.
İnarus şimdiye kadar sizin mesajınızı Amonhotep'e ulaştırmış olmalıydı. Ne oldu acaba?
Belki de unutmuştur.
Bu kadar önemli bir konuyu İnarus'un unutmuş olması mümkün mü?
Biz her zaman hareketlerimizde bağımsız değiliz. Ona söyleme izni verilmemiş olabilir.
Anlamıyorum. Kimin tarafından?
Yusuf'un başkalarına dayanmasını istemeyen kudret, İnarus'un da Amonhotep'in huzurunda konuşmasına izin vermeyecektir. Kullarının kendinden başkasıyla ilgilenmesini sevmeyen yegane kudret, İnarus'u unutkanlığa sevk edebilir.
Ben ne diyordum? Kimin hakkında konuşacaktım? Ah. Genç Amonhotep'in hastalanmasıyla her şey aklımdan uçup gitti sanki.
Bu nasıl bir hastalık Sinehe? Sarayımızın özel hekimisin, beyin ve kafatası konusunda deneyimlisin. Niçin genç Amonhotep'in hastalığını tedavi etmiyorsun ha?
Deneyimli hekimler bile bazı hastalıklar karşısında acizdir. Bu o tür hastalıklardandır.
Genç Amonhotep'in hastalığı sara mı yoksa bayılma mı?
Hiçbiri. Ben bu iki hastalığı tedavi edebiliyorum. Ancak onun hastalığını teşhis edemiyorum.
Sonuç ne peki? Hastalığına bir çare bulmalıyız, değil mi?
Uygun bir tedavi buluncaya kadar onu heyecanlandıracak bazı olaylardan kaçınmak gerek.
Amon tapınağındaki sihirbazların onu tedavi edebileceğini düşünüyorum.
Benim sihirbazların tedavisine ihtiyacım yok. Hepsine lanet olsun. Amon da, tapınaktaki kahinler de yağmadan başka hiçbir şey düşünmüyorlar.
Amon'a ve tapınağın sadık hizmetkarlarına ihanet etmemelisin.
Bu kadar yeter. Ben sarayımda hiç kimsenin Amon ve kahinlerini savunmasını istemiyorum. Gidin. Amon tapınağı sarayımda Kraliçe Ti gibi bir söz taşıyıcıya sahip olduğu sürece yenilmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.